Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. AroZami Pubg Mobile kanalına hoş geldiniz. Dün atmış olduğumuz ilk videomuzdan 2000 izleme sayısına ulaştık ve tamı tamına 400 aboneye ulaştık. Size çok çok teşekkür ediyorum. Ve bu kadar beğendiğinizden ben de çok sevindim. Bu önümüzdeki Ramazan'da her gün bir video atmayı düşünüyoruz. Elimizden geldiği kadar her gün bir video atmak istiyoruz. Ve siz de desteğinizi eksik etmezseniz bizim için de bir motivasyon olmuş olur. Şu dışarılarda birileri vardı. Telefonun sesini açtım biraz. Evet arkadaşlar, size kısaca bir bahsedeyim. Bu kanalın amacı ne? Bu kanalın hedefi ne? Bu kanaldaki hedefimiz bir e-sporcu nasıl olunur? Bu konulara gireceğiz. Bu konuları sizinle baştan sonuna kadar değineceğiz. Tek tek bu yolu beraber gideceğiz. Eğer siz de bir e-sporcu olmak istiyorsanız bu video serisini takip edin ve siz de nasıl olunabildiğini, nasıl, ne kadar, nereden para kazanabildiğini öğreneceksiniz. Sonuçta misal verirsek şimdi Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, bunlar dört büyük futbol takımları. Bunların da e-sporcuları var yani. FIFA oynarlar, PES oynarlar ve onlar da bunu tabi bedavaya yapmazlar, yapmıyorlar yani. Bunu para karşılığında yapıyorlar. Bu şu an bir tanıtım videosu gibi düşünün. Dün çekmiş olduğumuz ilk videoydu. Aslında tanıtım video o olmuş oldu ama bu da kısaca bu kanalın içeriğini anlatıyor size. Neler olacak, neler nasıl yapacağız diye. Arabamızı almış olduk. Araba almak önemli bu oyunda kesinlikle. Çünkü alan dışında olursunuz. Uzak kalır. Bu sefer de arabanız olmazsa ölmeye maruz olursunuz, olabilirsiniz. Evet, doğru düzgün bir silah bulamadık hala. Şuradan atlayalım. Şu eve girelim bir de. Arkadaşlar, daha önceki videoda anlattığım gibi ben bu oyunu daha bir hafta oldu oynayalı. Cabir'le birlikte bir karar verdik. Dedik Arozami'yi biliyorsunuzdur belki. Arozami TV kanalında Brawl Stars oynanıyor. Kısaca burada da onun reklamını yapmış olalım. Eğer Arozami TV'yi tanımayanlar, Brawl Stars oynayanlar oraya da bir selam söyleyebilir. Benden bir selam söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
Buradan geldiğiniz için. Ve ben size kısaca bu PUBG oyunun neden oynamamın sebebini anlatayım. Ben normalde oyunları PlayStation'dan oynardım. PlayStation'ı da biliyorsunuz sabit bir alet. Yani istediğiniz yere istediğiniz gibi götüremiyorsunuz. PlayStation'a illaki bir televizyon gerek, illaki bir elektrik gerek. Yani bu sebeplerden dolayı istediğiniz yerde oynayamıyorsunuz. Mesela bir misafirliğe gittiniz veya diyelim bir tatile gittiniz. Tatilde istediğiniz gibi PlayStation'ı götürüp oynayamazsınız. Sonuçta televizyon eksik olur veya televizyon kalitesi kötü olur. Oynamak canınız istemez. Kalite güzel değilse o heves gider. Sonuçta böyle bir aleti neden alıyorsunuz? Kaliteli oyun oynamak için. İşten dolayı hep uzaklara gittiğim için, uzaklarda çalıştığım için hiç doğru düzgün oyun oynayamazdım. Bu sebepten dolayı da ben de PlayStation'ı bıraktım yani. Oyun oynamayı bıraktım kısaca. Ve sonradan yani dediğim gibi bir buçuk hafta oldu. Bir buçuk hafta öncesinden PUBG gibi bir oyun olduğunu öğrendikten sonra gerçekten çok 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 sevindim. Sonuçta istediğiniz yerde, istediğiniz gibi bu oyunu oynayabilirsiniz. Sonuçta sırf bir internet bağlantısı gerekiyor. Herkesin cebinde zaten bir telefon var. Bu şekilde de bu sebepten dolayı da bu oyunu istediğiniz yerde, istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. İzine mi gittiniz? Telefonu çıkar oyna. Misafirliğe mi gittiniz? Canınız mı sıkılıyor misafirlikte? Çekil başka bir odaya. Tabii müsaade varsa. Her gittiğiniz eve de her odaya girilmez yani. Sonuçta izin istemek lazımdır. Ama diyelim işte başka bir odaya geçtiniz. Çıkar telefonunu. Aç PUBG'yi veyahut da başka bir oyunu. Oyna. Hiç kimse sana bir şey diyemez. Hiç kimse sana karışamaz. Arkadaşların da online'sa oh kebap. Birlikte oynarsınız yani. Arabamıza binelim. Alana bakalım. Şöyle. Ortalara doğru gidelim. Alanın ortasına doğru. Bu arada da çok kötü yere inmişiz. Çünkü doğru düzgün oyun yok yani. Veya adam yok. Öldürecek adam yok. Arkadaşlar bu kanalda sizinle birlikte antrenman yapacağız. Ya da daha doğrusu ben nasıl antrenman yaptığımı göstereceğim. Ve gameplayler olacak. Turnuvalar olduğunda turnuvalara katılacağız. Başkalarının oynayış şekline belki reaction yaparız. Yani siz ne istediğinizi yorumlara yazın ki benim de haberim olsun. Ona göre ben de ayağımı denk alayım diyeyim. Sonuçta bu kanal sırf benim değil, sizin de aynı zamanda. Sonuçta sizi eğlendirmek bizim amacımız. Siz olmazsanız biz de olmayız. Kısacası öyle diyeyim.
Şuradan bir çıkalım. Etrafımıza bir bakalım neler var neler yok. Doğru düzgün silahımız da yok ama. Hayırlısı bakalım. Şu eve bir girelim. Bir bakalım neler var neler yok. Buraya giren olmuş belli ki. Ses geliyor. Ve ilk adamımızı gördük. Nereye kaçtı? Adamı domalttık. Kısacası öyle diyeyim. <laughs> Evet. Adamda neler varmış? Bir M762'yi alalım. AKM'yi alalım. Arabamıza binelim. Bir killimizi yaptık. 27 kişi kalmış. Ha, zaten alanın ortasındaymışız. Şu üstteki evin içine girelim bakalım. Orada bir şeyler var mı? Arabayı bilerek uzağa bırakıyorum ki nereye girdiğimiz belli olmasın diye. Eğer buradan birisi geçerse. Tabii sıkıntı olan bizim arabayı çalarlarsa kötü olur. Bu sefer biz arabasız kalırız ama en azından bu şekilde belki hangi evde olduğumuz belli olmaz. Yakınımıza düştü drop. Bu ne demektir arkadaşlar? Burası belki biraz sonra dolabilir. Buralarda belki adamlar gelir ve drop'u açmak isterler. Biz de buradan drop'u takip edelim ki eğer birisi yaklaştığında biz de onu vuralım. Bu da kısaca böyle küçük bir taktik olmuş olsun benden. Evet. Araba geçiyor. Şöyle yere yatalım, gözükmeyelim. Dürbün de var. Dürbünden bakalım bakalım. Vurabileceğiz mi?
Evet, bana doğru geliyorlar sandım ama gidiyorlarmış. Ne oldu? Niye kaçıyorsunuz? Evet. Şuradan şöyle bir bakalım. Gördüm sizi. Arkadaşına yardım ediyor. Evet, kafasını çıkardı. Niye vuramıyoruz ya? Aha, çıktı ve iki kişiler, yanımızda da birisi var. Nereye gitti ya? Ha. Allah. O ikisinden uğraşayım derken kendimiz ölüyoruz burada. Gidip bakalım nereden vurdu o. Şuradakini de öldürebiliyorsak öldürelim. Hayda. Adam kilimizi almış. Onun üstüne de beni öldürdü ya. Olamaz böyle bir şey. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben daha bu oyunun başındayım. Fazla pek iyi oynamıyorum ama günlük antrenman yapıyorum. Antrenmanlara giriyorum. Tek bir killimiz var. 442 hasarımız var. Siz de beni desteklemeyi eksik etmeyin. Bu videoyu sonlandırıyorum ben şimdi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğenme butonuna basmayı da unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Onlarla birlikte paylaşın. İyi günler, iyi akşamlar diyerek vedalaşıyorum.